İkinci şu an. İhtar. Allah Ehad i̇sm Azamına dair yedinci nükteyi azam ve altı İsm-i Azamın altı nüktesinin yedincisidir. İhtar. Bu risale benim nazarımda çok mühimdir. Çünkü içinde çok mühim ve ince olan esrar-ı imaniye inkişaf ediyor. Bu risaleyi anlayarak okuyan adam imanını kurtarır inşallah. Şimdi Bu cümlede çok ehemmiyeti bir beşaret. Ve evet. Hakkat noktasından demek ki şu ikinci şu ayı dikkatle, ibretle ağır ağır mütefekkirane ve bir ömür boyu okumamız lazım. Bakın bu risaleyi cümleye dikkat edersek bu risaleyi ama şartlar anlayarak okuyan imanını kurtarır inşallah. Demek bu cümle gösteriyor ki böyle risale gazete gibi okunmayacak. Dikkatla, teenniyle, düşünerek, mütefekkirane içinde ince esrar-ı imani inkişaf ediyor. Kur'an'ın ince sırlarının açılımının kalbe, ruha, gönle, latife'ye bakan cihet ve var. Demek ki müdakik bir nur talebesi özellikle iman hakikatlarını gayet mütefekkirane dikkatle mütala ve müzakere şeklinde okursa <laughs> açılımlar daha ziyade insanın aleminde intişara, inkişafa, imbisata inşallah vesile olabilir. Evet. Ma tesüf ben burada kimseyle görüşmediğimden kendime tebliğ edip yazdıramadım. Bu Risale'nin kıymetini anlamak isteyen başta bulunan ikinci ve üçüncü meyveyi ve ahirdeki hatimeyi ve hatimeden iki sayfa evvelki meseleyi evvelce dikkatle okuduktan sonra tamamını teenni ile mütala eyle. Bakın evvelce diyor, dikkatle okuduktan sonra sonradan tamamını teenni ile ağır ağır mütala edin. Burada yani eğitim noktasından, Risale-i Nur'un tetabuat noktasından okuması ilgili iki önemli şifre. Değil mi? Evet, bir de oku cümleyi. Ee, Tamamını. Bu Risale'nin kıymetini anlamak istersen, başta bulunan ikinci ve üçüncü meyveyi ve ahirdeki hatimeyi ve Hatime'den iki sayfa evvelki meseleyi evvelce dikkatle okuduktan sonra... Birinci adım, evvelce dikkatle okuduktan sonra evet. tamamını teenni ile mütalaa eyle. Ağır ağır mütalaa eyle. Evet. Altıncı, altı ismazamın altı nüktelerinin Allah-u Ehad'e dair yedinci nükteyi i azamıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihin estain. Fa'lem ennehu la ilahe illallah ayetinin bir muhteşem nüktesiyle meşhur bir Kasem-i Nebevi'nin işaretiyle ve ilhamıyla hissettiğim gayet güzel ve çok şirin ve nihayet derecede latif üç meyve-i tevhid ve üç muktazisi ve üç hüccetine dair bir nüktedir. İşte Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam yemin ettiği vakit en çok istimal ve tekrar ile her zaman ferman ettiği şu Vellezi nefsu Muhammed'in bir yedihi kasemidir. Ve bu kasem gösteriyor ki şecere kainatın en geniş dairesi ve en müntahası ve nihayatı ve teferruatı dahi zatı ı vahid ahadin kudretiyle ve iradesiyledir. Çünkü mahlukatın en mintahat ve en müstesnası olan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın nefsi kendi kendine malik olmazsa ve efalinde serbest bulunmazsa ve harekatı başka bir ihtiyara bağlıysa elbette hiçbir şey, hiçbir şem, hiçbir hal, hiçbir keyfiyet cüz'i olsun, külli olsun o mühit iktidarın, o şamil ihtiyarın daire tasarrufunun haricinde olamaz. Şimdi burada bu nüktede hakikaten böyle hakimane tezekkür ve tefekkür etmek gerekiyor. Peygamberimiz Aleyhisselam yemin ettiği zaman o cümleyi ifade ediyor. Muhammed'in nefsi de Cenab-ı Allah'ın kabzayı kahrında, kabzayı rububiyetindedir. Yani kainatta en küçük daireden en büyük daireye kadar, şeceri kainatın bütün cihet ve cihbesi noktasından bakınca, demek eğer Allah'ın rübubiyetinde, hal vakitinde, tasarruf bir kişi, istisna tutulmuş olsaydı herhalde bu kim olurdu? Zat-ı Muhammediye aleyhissalatü vesselam. Peygamberimiz dahi efalinde, etvarında, ahvalinde serbest değil. Demek kulluk manası muhit. Bütün insanları içine alıyor, bütün peygamberleri de içine alıyor. Cenab-ı Hak bir istisna verseydi o muhakkak resul Ekrem aleyhissalatü ve vesselam evet, olur. Demek ki istisna yok. Onun için mesela Peygamberimizi ifade ederken ne diyoruz? Önce al, sonra Resul. Abduhu ve Resuluhu. Resul. Önce kul, sonra Resul. İstisna yok. Şimdi burada nefsin şöyle bir destesi, şöyle bir hilesi var. Mesela bir genç babası alim olur, müfessir olur, müdakkik olur mütevahir bir aleme olur. Cihan çapında hem ibadetinde, hem marifetinde, hem ilminde, hem hizmetinde mütemeyiz bir insan olabilir. Hatta öyle düşünün ki, hani meleklerin imrendiği bir insan. İşte nefis, evlat ne yapar? Ben böyle bir babanın neyim? Evladıyım. Öyleyse, ben ibadetimde, taatımda, hizmetimde biraz geri kalsam da bir şey lazım gelmez gibi düşünebilir. Babam sağ olsun. babam sağ olsun. Yani, işte, Sultan Mehmet hocasından ders alırken biraz dersini şey saksaklayınca hocası değnekle şey yapmış. Döyecek. Gelmiş babasına sığmış. Babası padişah ya. Ne demiş Nurla Güran'ın? <laughs> Seni de değerim babanı da değerim. Şimdi bu, işte insanın nefsinde var. Babam böyle, dedem böyle, biz filan ırktamız, biz asaletliyiz. Bizim aileden çok insanlar çıktı şeklinde bir şahsedenin babasına güvendiği gibi nefiste bir lakaytlık, bir lauvallik, bir böyle gevşeme olabilir mi? Olur, insan fıtratı. Onun için Peygamberimiz ikaz ediyor. Hazreti Fatıma'ya kızım babana güven. Kızım babana güven. Namazını kılmazsan cennete giremezsin. Demek bizim vasfımız, kulluğumuz, itaatımız, Allah'ın emrine inkiyatımız. Bizim şerefimiz, kadrımız, kıymetimiz indi ilahideki makbuliyetimizin sırrı bu. Allah'ın emirlerine itaat ve inkayat. Bu emirlere itaat ve noktasından istisna yok. Değil? Evet. Eğer istisna olsaydı Cenab-ı Hak o istisnayı kime peygamberimize ne yapardı? İkram ve ihsan ederdi. Evet. Onun için bu kasem hakikaten çok manidar, Müslümanın ya yaklaştıkça korkması lazım. Yani yükseldikçe aşağı düşme tehlikesi var mı? Var. Dolayısıyla şeytan bazen insanı yanıltabilir mi? i̇lim yani sende, velayet sende, kemalat arasında, meziyet sende diye yani ibadet noktasından, marifet noktasından, kuruluk görevini ifa ve icra noktasından İnsana lakaytlık kayıtlık ve la manasında kulağına bir şey üfler mi üfleyebilir? Demek ki bu noktaya nazardan bakınca kulluğum esası teyakkuz, tekkiz ol. Rahmet ilahiyeden ümit kesem ve kaydı ile iliştikametle bakışında, nazarında, efalinde, et'arında, ahvalinde, İslami çizgide ifrat ve tefride düşmeden istikametle son nefese kadar gitmek lazım. Allah ayağımızı kaydırmasın, nefsimize evet. de uydurmasın, şeytanın derslerine de kulaklarımızı, iç dünyamızı kapatsın. Evet. Evet, bu çok manidar kasem ı Muhammedinin aleyhissalatü vesselam ifade ettiği gayet muazzam ve muhit bir tevhid-i rububiyettir. Ve bu tevhidin ispatına dair... Burada, burada tevhid-i rububiyet tabiri geçiyor. Biraz, biraz, bunun üzerinde durmak gerekiyor. İki tevhid var. Bir tevhid-i uluhiyet, bir de tevhid-i rububiyet. Tevhid-i uluhiyet tek bir Allah'ın uluhiyeti. Yerlerin ve göklerin malik ve sahibi Allah'tır. Ve mavudu bilhak sadece olur. Tevhid-i uluhiyet noktasında Müslümanların dünyasında fazla ifrat ve tefrit manasında istikametten sapma olmayabilir. Ama tevhid-i noktasında bir, kas bir, bir, kısım insanlar, özellikle avam insanlar, Cenab-ı kudret ve rubiyetine medar muhallakiyeti, icadı, hidayeti, rahmeti, nuru ve rızkı sebeplere izafe etme noktasından tevhidi, ruhiyet itibarı ve bir kısım insanlar hatta cehaletlerinden yanlışa kapılabilir, hatta tevhidden de uzaklaşıp şirk hafiye girebilirler. Şimdi yani şöyle bunu da tevhid-i rububiyet noktasında insanlar nasıl hataya düşüyor? Şöyle bir hataya düşüyor. Mesela adamın mandıracılığı var. Yani süt satıyoruz. Ne diyor? Ben Hollanda'dan 20 tane inek getirdim. işi bitirdim. Hollanda ineği. Her gün 20 litre 50 litre süt veriyor. Ya, sütü yaratan Allah. Koyunu yaşatan oyunun süt vermesi için bağları, bahçeleri, dünyayı, küreyi arzı, güneşi, rahmeti, değil mi? Bütün kainat tavuk gidecek ki, değil mi? O koyun ne yapsın? Bahar gelecek. Otlar yeşilecek, hayvan da yiyecek ve Cenab-ı Hak kan içinden, fışkı içerisinden, bulanmadan, bulaşmadan dünyanın en muvaddi, en latif, en güzel nimetini yaratıyor. Evet. Şimdi dikkatli ibretle baktığımız zaman sütün yaratılması mucize. Mucizelerin mucizesi. Yani açık ifade edersek koyunun karnında tıp fakültesi yok. Ezdahane yok, laboratuvar yok. Allah kan içinden, üst içerisinden kullanmadan, uğraşmadan dünyanın en güzel nimetini yaratıyor. Bu mucize. Ama biraz daha derinliğine baktığımız zaman süt hakkat noktasında mütefekkirane derinliğini düşünürsek süt koyunun memesinden gel e, kaba tabirle koyunun memesi zurnanın son deliği. O sütün arkasında bahar var. Bağ ve bahçe var. O bağ ve bahçenin arkasında e, küre-i arz var. O küre arzın arkasında güneş sistemi var. O güneş sisteminin arkasında kainat var. Yani hakikat noktasından o süt bütün kainattan süzüle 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 en sonunda memeler musluğundan geliyor. Şimdi kudretin böyle bir mucizesini, ruhiyetin böyle ceraldarına, tecellisine medar, kudretin mucizesi, hikmetin harikası olan bu fiili ilahiyeyi getir. Efendim, Hollanda ineğine ver. Allah'tan keserek doğrudan doğruya Hollanda ineğine diyorsa, ne oluyor? Allah mazza şirki kafi oluyor. Yıllar şirki kafi İşte insanlar zaman zaman bu tarzda yani tevhid-i rubiyet noktasında yanlışa gidiyor mu? İtikad noktasından ne diyor? Nasıl oldun? Ya hastaydın. Nasıl iyi oldu? Ya niye iyi olmayayım? Şu ilaç var ya. Şu ilacı özel. Ta Amerika'dan getirdim. Dünyanın en meşhur profesörüne şu kadar para verdim. Ameliyat oldu. Elbette iyi olur. Şifa ya Allah. Şafi kim? Allah. şifayı kime verdi? Doktora verdi, hocaya verdi, profesöre verdi, ilaca verdi. İşte bu noktada bir insanlar işte e, avamın dünyasında bu burası biraz daha bulanık sebeplere biraz daha öne çıkartan insanların nazarında tevhid rububiyet noktasında sıkıntı ve sancı yaşanmıyor mu? Yaşanmıyor Ankara'nın armudu, Malatya'nın karşısı. Karşısında kaşar ve hakeza ha böyle. Demek, sebeplerin fevkinde Cenab-ı Hakk'ın rububiyetinin kainatıdır. Ses kesildi abi. İşte bu cihette yani tevhid nazarıyla bakarsa sebepleri de yaratan Allah, müsebbetleri de yaratan Allah, sebeplerin neyle ortaya çıkanları da yaratan Allah müessir ve muktedir fail Allah kimdir? Rezzat Cenab-ı Allah'tır. Bu noktaya nazardan tevhid ruhiyet noktası itibarıyla Cenab-ı Hakk'ın halafiyetini, icadını ruhiyetini, rezakiyetini ve kainattaki tasarrufunu doğrudan doğruya Allah'tan bilmek lazım ve gerekli iken bazen insanlar bu seferi takılıp tevhid-i noktasında yanlışa maalesef girebiliyorlar. Evet. Ve bu tevhidin ispatına dair yüz belki bin bahir burhanlar sıra nur olan Risale-i Nur'da beyan edildiğinden bu hakkat aliyenin tafsilat ve ispatını ona havale ederek bu ikinci şu muhtasar üç makam içinde bu çok önemli ı imaniyenin birinci makamında gayet latif ve tatlı ve çok kıymetli ve nurlu hadsiz semerelerinden üç külli meyvelerine gayet muhtasar bir surette beyanla o meyvelere benim kalbimi sevk eden zevklerime ve hislerime işaret edilecek. İkinci makamda ise bu kutsal katın üç küllü muktazisi, ve esbab-ı beyan ediliyor. Ve o üç muktazi, üç bin muktazilerin kuvvetindedirler. Ve üçüncü makamda o hakkatı ı tevhidiyenin üç alametleri zikredilecek ve o üç alamet, üç yüz alamet ve emare ve delil kuvvetindedirler. Birinci meyveye başlayalım mı e, abi biraz? Dikkat bakın, yani bu ikinci şu adaki, bakın bu deliller, üc ücretler ne kadar kalı ve kuvvetli olduğunu imanın rüsuhiyetine ne kadar taşizat yaptığını ifade için usta sanki altını çizerek bak işte şu deliller ne kadar kuvvette. Üç külli muktazi, üç bin muktazi kuvvetinde diyor. Üç bin, bin delil kuvvetinde. Demek ki yani ikinci şurayı böyle mantıkla, muhakeme ile hakimane tam dikkat ile zihnimizi, latifelerimizi tam tekstil ederek bir nevi konsantre olarak okursak onlar işte insanın imanının inkişafına, rusubiyetine kuvvet vermiş oluyor. İşte ustat buyuruyor yani nazar-ı sat-ı zulümattır. nazar anlamaz, kavramaz. İzrak edemez. Dolayısıyla bu noktaya nazardan demek ki iman hakikatlarını böyle dikkatle, ibretle, fikretle, hakimane, mütale ve muzakire tarzında okumak lazım ve elzemdir. Çünkü sattı nazar göremiyor. Sattı nazar bakamıyor. Sattı nazar derinliklere nüfuz ve intikal edemiyor. Yani sattı nazar neye benziyor? Mesela bir insanı, bir çocuğu getir, bir okyanusun önünde baksın derce yazıyor. Mavi bir şarşaf. Eğer rüzgar yoksa deniz dağısı değilse o çocuğun dünyasında büyük okyanus nedir? Mavi bir atlas işte o kadar. Belki hafif bir köpük varsa sahil şeridine köpük olur. Ona sor okyanus nedir? İşte mavi bir atlastır, Diyor. Halbuki değil mi? Everest tepesinden ters bir Everest'te ne var? Büyük okyanusun derinliklerinde var hazineler, kıymetli taşlar, mücevheratlar nerededir? Derinliklerdedir. Onun için Üstad hakematta gavvas sabirini kullanıyor. Derya-i Kur'aniye gavvas ol. Nefes lazım. Dalmak lazım. Yani hakikata ciddi müşteri olmak lazım. Müşteri olduğu hakikatları alıp da dışarıda vitrinlemek de değil, başarılarına göstermek de değil, o hakikatları kendi aleminde etmek, hayata ve amele döndürme noktasından inşallah gayret gösterirsek o gayretimiz, o şevkimiz, o ciddi nazarımız ve teveccühümüz nispetinde inşallah erkan-ı imaniyenin ince sırları, latifeleri, nükteleri alemimize açılır. O açılımda imanın tahkimine kuvvet Şimdi bu asır tabi insanlar afakileşmiş, siyasileşmiş, maddi meseleler beşerin dünyasında, vesileler gayenin önüne çıkmış, şeytanı taşlamaktan, Kabe'yi tavafa baktığımız kalmıyor. Bu noktaya nazardan demek ki ibretle, dikkatle, mütalav müzakereyle bir ömür boyu bu hakikatların talimi noktasında yüksek şevk ile bu ı Kur'an'ın muhatabı olmamız lazım ve elzemdir. Çünkü Peygamberimiz buyuruyor Aleyhisselam, giydiğiniz elbisenin yıprandığı gibi iman da yıpranabilir. Onun için çok zaman ifade ettiğimiz için onu söyleyerek dersimizi bağlayalım. Yani bir göl çok büyük olur, çok vası olur, çok derin olur. Ama o gün bir kaynaktan, bir yırmaktan beslenmezse o gün temmuz güneşine dayanamaz. Onu bekleyen ilk akıbet vardır. Ya kurur, kurumazsa da kokar. Bu noktaya nazardan manevi hayatımızı takvim noktasından özellikle iman hakikatlarını mütala ve müzakere tarzında bir ömür boyu birlikte tetabbatla, hakimane okumak, okuduğumuzu hayata yansıtmak mecburiyetindeyiz. Cenab-ı Hak bu vadide aşkımızı ziyade etsin, kavmiyetimizi kültüleştirsin, ihtiyacımızı, iman hakikatları noktasındaki ihtiyacımızı, iştiyakımızı da ziyade etsin.